Merhaba hanımlar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün yine pembelerle karşınızdayım. Biliyorsunuz ben pembeyi çok seviyorum. Böyle basit, çok da basit olmayan, gündelik yazmalarınıza yapabileceğiniz, ütüye kolay gelen bir model yapmayı düşünüyorum. Pembe ipim yedi yüz yirmi sekiz, yedi yüz yetmiş sekiz, morum da var yüz seksen sekiz. Şimdi hemen ipimi bağlıyorum hanımlar. Benim model çok hoşuma gitti. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Evet, zürafamı yaptım hanımlar, bir tane. Geriye geldim. Şimdi üç tane pırpır yapmak istiyorum. Evet, pırpırlarım çok küçük olmayacak hanımlar. Böyle ki-, kirpik gibi olacak. Evet, üçüncünün üstüne ipimi bağladım hanımlar. Buraya da aynı ölçülerde pırpırımı yapıyorum. Evet hanımlar, ikinciyi de yaptım. İkincinin üstüne iğnemi aldım. Çıkarken hep bu tarafa doğru çekmeniz lazım. Yoksa modelimiz bu tarafa doğru kayabilir. Şimdi buraya da tek bir kiprik yapıyorum hanımlar. Şimdi aşağıya indim, bağladım. O kadar güzel duruyor ki hanımlar yazmanın kenarına. Hediyelik. Satışı da kolay olur. Evet, aşağıya indim.
Bir pırpır yaptım. Evet, bir tane daha yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. İstediğiniz renkte yanına kullanabilirsiniz. <clears throat> Ama mutlaka bir tanesi zemininizin renginde olsun. Laciverte görmüştüm. Laciverte de çok güzel olmuştu. Turuncuyla, morla, e, kremle laciverte de çok güzel olacağını düşünüyorum. İstediğiniz aralığı vererek hemen ikinciye başlıyorum hanımlar. Bakın ikinci, üçüncü olunca duruşu ne kadar güzel, ne kadar farklı bir model. Evet, zürafama geri geliyorum. Bir pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. <clears throat> Üçüncü de ipimi üste aldım. Şimdi buraya da bir pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. İkincinin içine iğnemi sokuyorum. İpimi atıyorum. Bakın bu şekilde yaparsam, bunu tutarak yaparsam bu tarafa kayacak. Elimi böyle alıyorum, modelimi bakın. Modelimi böyle aldım. Bakın. Şimdi dümdüz olacaktır. Bakın. Evet. Şimdi bu tepeye de bir tane boş zürafamı yaptım.
Aşağıya iniyorum. Kızlar, bana üç boyutlu yapmak daha kolay geliyor. Elim ona alıştığı için. Bunlar bana birazcık durdurması, yani basite almayalım bu modelleri de. Bunları durdurmak, hepsini birbirine eşit, bence marifet istiyor kızlar. Bakın aşağıya indim tekrar. Buraya da iki pırpırımı yapıp elimizle düzeltelim. Ay çok tatlı oldu. Şöyle benim gibi iğne oyasını çok seviyorsanız siz de yaparken kendi kendinize mest olursunuz. Dilerseniz bir tane daha yapıp videomuzu sonlandıralım. Evet, araya üç tane boşluk bıraktım. İpimizi ters de koyabiliriz. Ben böyle içine çektim. Bir iki tane yapınca eliniz zaten modele yatkınlaşıyor. Bakın böyle parmağımızla pırpırımızı çekelim. İki tane yapalım. Üçüncüyü de bence bu videoyu izleyen zaten iğne oyasını yapmayı yavaş yavaş çözecektir. Bakın şimdi bu zürafaya batarken pırpıra bezden tutuyorum. İğnemi atıyorum. Bakın hemen çekmiyorum bakın. Bakın. Ki düz olsun. Yamulmasın. Şimdi tekrar iki pırpır yapıyorum. Yok, evet iki pırpır. Bakın nasıl şaşırtıyor beni bu modeller. Evet. Dediğim gibi hemen modelimi tutuyorum. Bu tarafa doğru çektiriyorum.
Evet, aşağıya iniyorum. Evet, tek pırpırımı yaptım. Başladığım kök kısmına iniyorum. Buraya da iki pırpırımızı yapıyoruz. Evet, kestim. Evet, oldukça tatlı. Bakın, çok gösterişli bir model oldu. Bakın ütüye de çok güzel gelir. Ütüsüz hali bile bu kadar güzel oldu. Ben şimdi bir iki tane daha yapıp fiyat bilgisiyle geleceğim kızlar. Evet hanımlar, oldukça güzel oldu. Ben hep böyle yapıp gidesim geldi. İnanın o kadar zevkli yapması var ki. Bakın ütüsüz bile bu kadar düzgün durabiliyor. Ütüleyince de ne kadar güzel olacağını siz tahmin edin. Lütfen e, yapın. Hem kolay hem sizi yormayacak. Çok da yakışacak tülbentlerinize. Diyelim ki pudra yaptınız. Bunu pudra yapın. Pudraya gidecek bir mor yapın, mavi yapın, gri yapın. Bakın daha önceki modelimde gri ne kadar güzel uymuş pembeyle. Pudraya da gri çok güzel gidiyor. Mor da çok güzel gidiyor. Evet, böyle sohbetli, muhabbetli güzel bir video oldu bence. Ben çok beğenerek çektim bunu. Pembenin enerjisinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Kızlar, pembe gönlüm sizde diyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Ha, fiyata söz vermiştim. Bu model çok ağır değil ama düşürmesi çok zor bir model. Ee, yazma her şey sizden yüz otuz liradan aşağı yapılmaz yine de. Ben diyorum bu dönemde yüz T L'den aşağıya her şey karşıdan, her şey sizdense yüz otuz T L'den aşağıya böyle oyalar yapılmaz hanımlar. Emeğinizi heba etmeyin. Elinizi düzeltin. Elim kötü diye fiyatınızı, iğne oyasının değerini düşürmeyin hanımlar. Videolarımı Dikkatlice izlediğiniz zaman zaten tüyolar veriyorum. Püf noktalarını veriyorum. Ee, bu da ütüsüz bu halde ütüleyince ne kadar güzel olacağını siz düşünün hanımlar. Bakın uzak duruşu yazmanızın kenarında. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi yüz T L'den aşağıya bu yazım oya yapmayın. Ee, Allah'a emanet olun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.